Evet, bir insan ilk önce ilim sahibi olacak, Rabbini bilecek ve bunun yanı sıra ibadetlerini yerine getirecek. Çünkü Allah Teala bize belli bir vazifeler yüklemiş, öyle değil mi? Rabbimiz buyuruyor, ben dağa, yere, göğe bu emaneti yükledim, kabul etmediler. Teklif ettim, kabul etmediler diyor. Yani ne demek bu? Kur'an'da belli bir emanetler var. Birinci emanet ne? İnsanoğlu Allah'ın halifesidir. Ne demek bu? İnsan yeryüzünde Allah'ı temsil ediyor. Nasıl Allah'ı temsil edeceğiz? Allah Teala ne murad etmişse, ne istemişse yeryüzünde onu hakim kılmamız gerekiyor. Hilafet. İkinci olarak her insanın kendi başlı görevleri vardır. Ne görevi? Namazıdır, orucudur. Bu kendine mahsus ibadetidir. Başkalarını ilgilendirmez. Orucunu kendisi için tutar, namazını kendisi için kılar. Ama hilafet öyle değil. Hilafet yani yeryüzünde adil düzen hakim olsun için mücadele vermek demek. Her Müslüman bundan sorumludur. Bir Müslüman eğer ki yeryüzünde İslam hakim olsun, bütün insanlar kurtulsun niyeti yoksa ama namazını kılıyor olsa, ibadet hacca bile gidiyor olsa, Kabe'yi tavaf ediyor bile olsa, o zihniyet üzere ölse, hangi zihniyet? Yani ben namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, gerisinden bana ne diyorsa o kişi cehenneme gider. Yani cehalet ölümüyle ölmüş olur. Çünkü bir insan ilk başta bütün dünyada adil düzen hakim olsun, bütün insanlar kurtulsun, hiçbir insan aç kalmasın niyeti olacak. Bununla beraber görevi yerine getirecek. Haccını eda edecek, namazını kılacak, orucunu tutacak. Bundan sonra ne var? Hilafet dedik, görev dedik ve emanet. Emanet de Kur'an ve sünnettir. Bu da alimlere mahsus bir şeydir. Yani alimlerimiz olmasaydı biz bugün bu okuduğumuz kitabı okuyamayacaktık. Buradaki ilimleri elde edemeyecektik. Mesela oturarak su içmek sünnet değil mi? Bunu duyduk. Yani Peygamber Efendimiz bunu yapardı. İşte bu bir ilimdir misal. Bu bir emanettir. Bu ilim bize nasıl geldi? Alimler vasıtasıyla geldi. İşte Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz'den duydu. Ebu Hureyre bunu devam diğer nesile böyle rivayet etti. Rivayetlerle bu ilimler buraya, bugünümüze kadar geldi. Alimler vasıtasıyla. Yani emanet konusu bu zamanda ne oluyor? Medreseler oluyor. İlahiyatlar diyebiliriz. Yani İslam eğitim merkezleri. Bu emanete yüklenmiş oluyor bu kimseler. Bu ilimleri diğer nesle aktarmak. Dördüncüsü ne? İmar. Bir Müslüman meslek sahibi olacak. İşini iyi yapacak. Atıyorum mesela Emre su tesisatı yapıyor. İnşaatta tesisatını kimse görmüyor olsa bile işini güzel yapanı Allah-u Teala sever. Çünkü biz Allah-u Teala'nın bütün işini görüyoruz mu? Görmüyoruz değil mi? Mesela bu zamana kadar kar tanelerini görmüyorduk. Ama şimdi mikroskopla baktığımız zaman kar tanenin ne kadar simetrik olduğunu görüyoruz değil mi? Halbuki bundan önce biz bunu görmüyorduk ama Allah-u Teala yine de onu dört dörtlük yaratıyordu ve yaratıyor. Ve yeryüzünün içerisinde ve uzayda diyelim nerede olursa olsun biz bunlara görmüyoruz. Gücümüz buna yetmediği halde Allah-u Teala bunları yaratmıştır ama dört dörtlük yaratmıştır. İşte biz de buradan kendimize bir ders çıkarmamız lazım. Bir kimse görmüyor olabilir. Ben tek başıma yalnız olduğum zaman kimse beni görmediği zannına kapılarak yanlış bir ters harekette de bulunmamam gerekiyor. Gizli de ve açıkta. Açıkta nasılsam gizli de aynı şekilde olmam gerekiyor.
Ve işimde de bu şekilde olmam gerekiyor. Allah Teala işini güzel yapanını sever. Kimse görmüyorsa bile inşaatta yani ben hemen bunu yapayım. Böyle zaten sıvacı gelecek, duvarı kapatacak, o boru şöyle de olsa böyle de olsa olur değil. Güzel olması gerekiyor.